Harry Potter ve Felsefe Taşı filmini kaç kere izlediniz cadı büyücüler? Ben belli bir süre sonra saymayı bıraktım açıkçası. Ama her izlediğimde farklı, sihir dolu detaylar keşfediyorum. Biliyorsunuz ki Kasım ayı bizim için çok önemli bir ay. Felsefe Taşı filminin 20. yılını kutluyoruz. Ben de bu yıla özel Felsefe Taşı filmine dair en özel sihirli anları sizler için inceledim. Sihrin 20. yılına hazırsanız hadi videoya başlayalım. Bence bu filmdeki en sihirli an diyebiliriz. Harry Potter'a Baykuş'tan bir mektup geldi. Peki kimsesiz Harry'e kimden ve nereden mektup gelebilir? Dursley'lerden kurtulup büyülü bir dünyaya adım atmasını sağlayan Hogwarts'a kabul mektubu geldi tabii ki de. Eminim ki birçok cadı büyücünün yaşamak istediği bir andır. Harry ve Dursley'lerin hayvanat bahçesi ziyaretine gelelim şimdi de. Bu ziyarette Harry'nin yılanlarla konuştuğunu öğreniyoruz. Tabii Harry hala bu özelliğinin farkında değil. Oysa ki bu özelliğin Hogwarts'ta o kadar çok işine yarayacak ki Harry Potter. Diagon yoluna hoş geldiniz cadı büyücüler. Sihirli dördüncü anımız ise Londra'da bulunan gizli bir alışveriş merkezini keşfediyoruz. Harry, Hagrid'in tuğlalara rastgele dokunması ile büyülü bir alışverişe çıkıyor. Ollivanders dükkanından asa büyücüyü seçer. Eşliğinde asasını alması, hediye baykuşu olan Hedwig'i alması ve barda herkesin onu tanıması ile ne kadar ünlü olduğunu fark etmesi gibi birçok sihirli an var. Bu sahneyi hep aynı heyecan ile izliyorum. Sanki Diagon yolunu her seferinde ilk kez keşfediyormuş gibi. Size de öyle olmuyor mu cadı büyücüler? Hogwarts'a gitmenin en sihirli yolu hangisi sizce? Kesinlikle Hogwarts Express treni. Peki bu trene nasıl ulaşabiliriz? Harry Potter Londra'daki King Cross istasyonunda ne yapacağını bilmiyorken Weasley'lerle tanışması ve bir anda kendini tuğla bir duvarın içinden geçerken bulması gerçekten de çok sihirli bir an değil mi? Bu yolculukta kurbağa çikolatalarınızı yanınıza almayı unutmayınız. Uzun, sihirli bir yolculuğa çıkıyoruz. Harry Potter'ın en yakın arkadaşlarıyla tanıştığı sihirli yolculuğa geldi sıra. Ron Weasley ile tüm yiyecekleri aldığı an bir yana, Ron'un burnundaki leke ile daha çok ilgilenen Hermione ile de tanışmış oldu. Büyücülük dünyasına tren yolculuğumuz ile başlamış olduk aslında. Peki siz hangi büyücü ile Hogwarts Express treni yolculuğuna çıkmak isterdiniz? Hogwarts'ı ilk gördüğümüz sahneye gelelim şimdi de. Düşünsenize yanınızda okul arkadaşlarınız, büyük gölü geçiyorsunuz ve bir yolculuğun sonunda muazzam bir kale olan Hogwarts'ı görüyorsunuz. Bu anı gerçekten ben de yaşamak isterdim. Yeni yuvana hoş geldin Harry Potter. En heyecanlı an geldi diyebiliriz. Hogwarts'ta hangi binaya ait olduğunu eski püskü bir şapka söyleyecek. Hazır mısınız? Minerva McGonagall ismini söyleyecek ve seçmen şapka ise hangi binaya ait olduğunu. Harry Potter da herkes gibi sırasını bekliyordu. Ama seçmen şapkanın Harry Potter için karar vermesi çok da basit olmayacaktı. Ve tabii ki de Harry Potter bir Gryffindor'du.
Mu acaba? Sıra geldi Hogwarts derslerine. Profesör Flitwick öğrencilerine Wingardium Leviosa büyüsünü kullanarak tüyleri uçurmayı öğretiyor. Harry'nin Hogwarts'ta öğreneceği pek çok büyüden sadece biri. Bu sahnede Hermione'nin Ron'a çıkışını hepimiz iyi hatırlıyoruzdur. Hermione sayesinde artık bu büyünün nasıl telaffuz edildiğini asla unutmayız. Teşekkürler Hermione. Yukarı, yukarı. Quidditch süpürgenizi elinize almanız için gereken sihirli kelime. Yüzyıldaki en geç arayıcı olan Harry'nin Gryffindor için oynadığı ilk Quidditch maçını hatırlıyor musunuz? Daha ilk maçında ona büyü yapan bir profesör ile uğraşmak zorunda kaldı. Neyse ki en yakın arkadaşı olan Hermione'nin yardımıyla kurtuldu. Peki siz Quidditch maçında hangi pozisyonda oynamak isterdiniz? Hogwarts'ta en çok korkulan profesörlerden birinin dersine gelelim şimdi de. Severus Snape'in iksir dersi. Harry Potter'ın Snape'i hiç umursamayıp başka bir şeyle ilgilenmesi de gerçekten cesaret gerektiren bir davranış bence. Tabi bunu gören Severus, Harry'e "Potter, öğütülmüş çiriş otu kökünü pelinotu demine eklersem ne elde ederim?" diye soru sormuştur. Hiçbir bilgisi olmayan Harry ve her soruya çılgınlar gibi el kaldıran bir Hermione. Bu sahnede Hermione'ye sinir olan sadece ben değilimdir bence. Korkunç bir manzaraydı. 12 metre boyunda, derisi donuk, granit gibiydi. Küçük kel kafası bir Hindistan cevizi gibi tepesine tünemiş, bir kaya gibi büyük yumrulu gövdesi, düz ağaç gövdeleri kadar kalın, kısa bacakları vardı. Ondan gelen koku inanılmazdı. Kolları çok uzun olduğu için yerde sürüklenen büyük bir tahta sopa tutuyordu. Hogwarts'ta ilk yılınız ve bir troll ile karşı karşıya kaldınız. Yanınızda altın üçlü var ise bu düellodan sağ çıkarsınız. Ama tek başınaysanız bence kaçmalısınız. Aslında bu an ile Harry, Hermione ve Ron'un altın üçlü olduğu an diyebiliriz. Hogwarts'ta en sevdiğim ana geldik şimdi de. Cadılar Bayramı zamanı. Kabakların dekor olarak kullanılması, sihir dolu tatlılar, ölüm günü partisi, dev troll ile karşılaşma. Harry Potter birçok sihir dolu detayların olduğu bir bayram geçiriyor diyebiliriz. Hogwarts'ta Noel zamanı, lapa lapa kar yağıyor. Harry Potter'a isimsiz bir not ile birlikte bir hediye geliyor. Baban ölmeden önce bunu bana emanet etti. Senin olmasının zamanı geldi. Değerini bil. Filmde görmesek de bu notu Albus Dumbledore'un yazdığını ve görünmezlik pelerinini onun koyduğunu biliyoruz. Eminim ki herkesin hayalidir bir Noel'de görünmezlik pelerini hediye olarak almak. Diğer sihirli bir ana gelelim şimdi de. Albus Dumbledore'un büyük salonda ziyafet başlamadan önceki konuşmasını hatırlıyorsunuzdur. Hogwarts'ta ölmek istemiyorsanız yapmamanız gereken şeyleri söylemişti. Örneğin 3. kattan uzak durmalısınız. Yoksa 3 başlı bir Fluffy ile karşı karşıya kalabilirsiniz. Altın Üçlü'nün Fluffy ile karşı karşıya geldiğindeki çığlıkları hala kulaklarımda. Felsefe taşına ulaşmanın kolay olmayacağını hepimiz biliyorduk. Özellikle de Fluffy'den sonra. Altın Üçlü'nün taşı kurtarmak için nasıl sınavlardan geçtiğini hatırlıyorsunuz değil mi? Özellikle ölümcül bir bitki olan şeytan kapanı bitkisini Ron eminim ki unutamıyordur. İnsan boyutlarındaki birbirleriyle savaşan büyücü satrancında gerçekten büyüleyici bir detay. Harry'nin tek başına hem Quirrell'ı hem de Voldemort'u yenmesi ne kadar güçlü bir büyücü olduğunu bize en başında gösteriyordu aslında. Harry Potter'ın kilit aynası ile ilk kez karşı karşıya geldiği sahneyi hatırlayalım şimdi de. Biliyoruz ki kilit aynasının özelliği insanın en derinlerinde yatan ama asla gerçekleşmeyecek olan duygularını ve arzularını gösteriyor olmasıdır. Harry Potter'ın aynaya bakması, annesi ve babasının omuzlarına dokunmalarını görmesi ve gözlerindeki o umut ışığının ortaya çıkması beni benden aldı açıkçası. Keşke gerçek olsaydı dediğimiz anlardan biri. Peki siz kilit aynasında ne görüyorsunuz cadı büyücüler? Şimdi de sıra geldi yıl sonunda bölüm kupasını kazanan Hogwarts binasına. Dumbledore'un söylediği ilk puanlara göre aslında kupayı kazanan bina Slytherin'dir. Zaten bu sıralamaya göre de büyük salonda Slytherin renkleriyle kaplanmıştı. Ama Hogwarts müdürümüz Albus Dumbledore yine yapacağını yapıyor. Tamamen keyfi bir şekilde puanlar ile oynuyor. Harry, Hermione, Ron ve Neville'a verdiği puanlar ile Gryffindor kupayı kazanan bina oluyor. Sizce Dumbledore'un bu davranışı adil mi? Profesör Flitwick canlandıran oyuncu Warwick Davis'in bir rolü daha canlandırdığını biliyor muydunuz? Gringotts Bankası'nda banka memuruydu. Ayrıca Goblin Griphook'un sesiydi. Kitaptaki Hermione Granger'ı canlandırabilmesi için Emma Watson'a bir çift protez diş yapılmıştır. Özellikle filmin son sahnesine bakarsanız Emma'nın takma dişleri çok belli oluyor. Weasley denince aklınıza ilk gelen şey nedir cadı büyücüler? Kesinlikle kızıl saçları. Ama Fred ve George'u canlandıran oyuncuların gerçek hayatta saçları kızıl değil kahverengidir. Saçlarını film için kızıla boyatmışlardır. Richard Harris, Albus Dumbledore karakteri için mükemmel bir seçimdi bence. Peki Richard'ın neredeyse bu rolü reddedeceğini biliyor muydunuz? Richard'ı ikna eden kişi torunuymuş. Eğer Dumbledore rolünü oynamazsa onunla konuşmayacağını söylemiş. Böylece Richard rolü kabul etmiş. Ellie'ye bu inatçı tavrı için teşekkür ederiz.
Sorularımız tabii ki felsefe taşı ile ilgili olacak. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Harry'nin doğum günü ne zaman?
31 Temmuz.
Quirrell kafasına ne takar?
Mor bir sarık.
Felsefe taşının özelliği nedir?
Galiba bir kişi ölümsüz yapıyordu. O yüzden hatta Voldemort peşine düşüyor ölümsüz olması.
Ron satrançta hangi taşın üzerine biner?
At. Çok üzüldüğüm bir sahneydi.
Son soru biraz zor. Olsun o kadar. Ron, Hermione, Harry ve Draco gece yatakta olmadıkları için kaçar puanlar kesilmiştir?
5 diye hatırlıyorum galiba. 5.
Evet Büş, bu soru cevap için işte hediyen.
<gasps> Gerçekten en sevdiğim sihirli kutular. Hadi şimdi açalım.
Sihirli videomuzun sonuna geldik cadı büyücülerimiz. Peki sizin Harry Potter ve Felsefe Taşı filmindeki en sevdiğiniz sihirli an hangisi? Aşağıdaki hashtagleri kullanarak cevaplarınızı bekliyorum. Bu arada 20. yıla özel çok güzel sihirli sürprizler sizleri bekliyor. Takipte kalmanızı öneririm. Bir sonraki videoya dek sihirle kalmanız dileğiyle. Görüşmek üzere.